Şimdi diyoruz ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in itibarı hürmetine istiyoruz. Yok yok isteme, şirk. Efendimizin itibarı yok diyor. Cah yok, cah yok. Bicahin nebiyyil muhtar. Nebi muhtar hürmetine. Yok yok öyle bir şey yok. Allah'ın indinde kimsenin para etmez itibarı. Kime diyor bunu? Vehhabiler diyor bunu. Kime diyorlar bunu? Resulullah hakkında sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an-ı Kerim'de Allah diyor ki ve kâne indallahi veciya. Musa'nın benim yanımda nazı var, niyazı var, itibarı var, cahı var, makamı var, hürmeti var. Musa Aleyhisselam'ın var da Muhammed Mustafa'nın yok mu? Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ne konuşuyorsun? Kafasız. Ayetten haberin yok. Ne buyuruyor? Yahya Aleyhisselam için dünyada ahirette itibarı var. Kainat Efendisi nasıl cahı makamı yok? Bu nasıl bir iftiradır? Diğer peygamberlerin varken nasıl Resulullah'ın olmaz? Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Biz onun itibarını nasıl araya koyamayız? Allah Teala onu kırar mı? Sen ne konuşuyorsun?